Bugün anneler günü ve ben seni çok özledim annem. İçimde hala büyümeyen bir çocuk ve hala o eski ben. Annem, bugün ellerinden öpmek, sana sımsıkı sarılmak ve tüm dertlerimden arınmak istedim. O sıcak bakışını ne çok özledim annem. Hani ağladığımda öpüp saçımı okşardın ya, gözyaşlarımı silip zeytin gözlü kızım, gülümse, hadi gülümse derdin ya. İşte bugün seni öyle özledim annem. Anneler günün kutlu olsun, canım annem. Yanında olmayı öyle çok isterdim ki, bugün o sevgi dolu bakışını yürekten özledim annem. Seni çok özledim annem. Anneler günün kutlu olsun, canım annem.